Hep uzak durmak istiyordun ya. Bence gidebilirsin artık. Aramızda okyanuslar var.
Bazen kendimi o kadar kaybolmuş hissediyorum ki. Aklım bana düşman gibi. Kalbinin sesini dinleme diyor.
Sen bence sadece kör hırsına kılıf arıyorsun Leyla. Ben seni çok yanlış tanımışım. Her şeyi çok yanlış anlamışım.
Senin için kolay değil mi? Büyük büyük laflar etmek. Ben burada tir tir titriyorum. Sen dimdik ayaktasın. Seni kıskanıyorum Cem.
Ben aslında eskiden...
Eskiden ne?
Leyla, Leyla hadi kalk. Hadi kalk aç gözünü. Leyla. Hayır, hayır, hayır. Ben izin vermem böyle bir şeye. İzin vermem. Sonuna gelmedik daha Leyla. Leyla hadi kız küfret bir şey yap ama bak bana Leyla gözünü seveyim bak. Leyla bana bunu yapma ne olur.
Cam Tavanlar yeni bölümüyle Çarşamba Show TV'de.